Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Tesla Model Y incelemesindeyiz. Yani aslında Tesla Türkiye'ye de bir sistemde bulunmak istiyorum. Biz normalde Bursa Kent Meydanı AVM self servis test sürüşü almıştık. Ve yeni Model Y için almıştık. Yani makyajlı Juniper Model Y için almıştık test sürüşünü. Ama bir geldik ki yani aracın ekranı açılana kadar mobil uygulamada yeni Model Y'nin görüntüsü, yeni Model Y ile ilgili bilgiler vardı. Ta ki araç geldi randevu saatimizde, araç ekranımıza düştü, bir baktık ki bir önceki Model Y. Yani burada çok büyük bir skandal bu bana göre açıkçası. Yani yeni Model Y test sürüşü alıyorsunuz ve eski Model Y çıkıyor karşınıza. Sonuçta biz de bütün her şeyimizi ona göre planlamıştık. Neyse, yine de incelememizi yapacağız tabii ki. Şimdi araca bindik. Koltuk ayarlarımızı ayarladık. Şimdi ekrandan direksiyon ayarını mesela göstereyim size. Yani bu araçta her şey ekran üzerinden ve şuradaki tuşlar üzerinden yapılıyor. Şu anda artık yola çıkabiliriz, sürüşe çıkabiliriz. Daha aracı ilk hareket ettirirken, şimdi ben Tesla çok yıllar önce kullanmıştım. Model 3 kullanmıştım yurt dışında, İsveç'te. Uzun süredir Tesla kullanmadım. Şu anda daha ilk kalkışta gaz pedalı hissiyatı olarak bayağı hassas ve biraz rahatsız edici bir şeyle karşılaştım ama alışkanlıktan dolayı da olabilir bu. Ne oldu? Ne algılıyor bu ya? Dur mu? Ne algıladı ki bu? Olmayan bir şeyi algıladı yani. Direksiyonu sert olarak ayarla. Ben de Togg kullanıcısıyım biliyorsunuz. Togg T10X kullanıcısıyım. Bir önceki kasa Tesla Model Y'yi kullanırken kıyaslama da yapacağım tabii. Togg'da bu kısımlarda iç mekana aldığı ses daha düşük oluyor. Yoldaki bu sarsıntıları daha az hissediyorsunuz ses olarak da, aynı zamanda sarsıntı olarak da.
200 metre içinde düz devam ederek 11 Eylül.
Süspansiyonlar biraz sert geldi açıkçası.
Şimdi düz devam edin.
Togg daha sessiz bir araç. Tesla'da kabin içine alınan ses çok daha yüksek olduğunu fark ediyorum.
Şimdi sağ taraftaki 11 Eylül Bulvarı rampasına gelin.
Normal temiz yoldan bahsetmiyorum bu arada. Böyle bozuk olan kısımlarda biraz daha fazla ses alıyor Tesla. Togg'daki hissetmediğim sarsıntıları, yani aynı yollardan geçtim çünkü biliyorum.
Togg'da hissetmediğim sarsıntıları şu an Tesla'da yani daha fazla hissediyorum diyeyim. Kabin içine alınan ses, yani ses yalıtımı bakımından, rüzgar sesi bakımından yine iyi. Yani zaten aracın aerodinamiği de iyi olduğu için daha yüksek süratlerde de daha iyi bir deneyim sağlayacaktır. Ama tabii bu süspansiyon da biraz daha iyileştirilmiş olsaydı, ama yeni Model Y'de daha iyi olduğunu söylüyorlar. Keşke yeni Model Y ile test sürüşüne çıkabilseydik. Bizim için bir hayal kırıklığı oldu bu. Gaz pedalının hissiyatı biraz daha böyle rahatsız edici bir hissiyatı var. O ekrandan ayarlanabiliyordur belki ama dinamikler kısmından. Şu anda bulamadım. Belki farklı bir ayarı vardır ama. Yani gaz pedalı Togg'a göre çok daha hassas. Yani böyle biraz dokunduğunuzda, şöyle mesela biraz dokunduğunuzda böyle ileri atıyor kendini. Ya tamam, güzel bir şey. Yani o elektrikli araç kullandığınızı hissiyatını anlıyorsunuz ama ya biraz daha böyle dengeli olabilirmiş. Ha bu arada ben Togg'unkini de çok beğenmiyorum. Togg'da da fazla hissiz buluyorum gaz pedalını. Yani biraz daha hisli olabilir. Yani spor modda güzel, tam istediğim gibi ama konfor modda biraz fazla mesafe oluyor.
300 metre içinde soldan devam ederek 11 Eylül Caddesi üzerinde gidin.
Yani böyle bastırmanız gerekiyor gerçekten hızlanmanız için. Hızlanması şu an deneyemiyoruz tabii. Yani Bursa trafiğinde bunu denemeniz mümkün değil. Yani gördüğünüz gibi yol sürekli trafik yani. Bursa'da kesinlikle yani şu yol sorunu, trafik sorunu asla çözülemedi. Gitgide de bir kısır döngü içine girildi. Ama hızlanması yine iyi tabii ki. 160 kW'lık 218 beygirlik bir elektrik motoru var. Arkadan itişli kullandığımız Tesla Model Y'nin. Bu Model Y'nin 57,5 kWh bataryası var. LFP batarya, lityum demir fosfat. Yeni Model Y'nin 62,5 kWh oldu. Menzili de tabii ki yükseldi yeni Model Y'de. Yani resmen gaz pedalına böyle az bassam bile bir anda 60'lara çıkıyorsunuz. Tabii yerine göre güzel bir hissiyat da şehir içi kullanımı için biraz fazla agresif buldum gaz pedalı hissiyatını. Buraya geri geri park edelim.
Bir önceki kasa Model Y tanıtımındayız. Yani aracın dış hatları oldukça aerodinamik bir tasarımda. Zaten yeni Model Y'de de bu şekilde. Tesla'nın zaten kendine has bir tasarımı var. Bagaj hacmi oldukça geniş. Yani bu kısım ve şurada da bir bölme var. İlk yardım kiti. İç mekanına bakarsak, yani iç mekan yine rahat. Yine bir şaft tüneli tabii ki yer almıyor. Zemin dümdüz, yani o açıdan gerçekten ferah. Aracın kapılarında çerçevesiz cam olması şık bir tasarıma sahip oluyor bu şekilde. İç tasarım zaten oldukça sade. Şurada koltuk butonları. Burada bir ekran, direksiyon, direksiyonun yanındaki kollar, üzerindeki butonlar dışında bir de burada cam açma ve kapı açma butonu dışında başka hiçbir fiziksel bir kontrol bulunmuyor. Geri kalan her şeyi ekrandan hallediyorsunuz. Hatta torpidoyu bile ekrandan açıyorsunuz. Ekran kullanımından bahsedersek, yani oldukça basit bir arayüzü var. Burada araçla ilgili bütün ayarlamaları kolayca bulabiliyorsunuz. Yani ben aslında yazılım olarak, tasarım olarak Apple'a çok benzetiyorum. Yani sadelik bakımından. Sade ve böyle net bir şekilde kolayca bulabiliyorsunuz her şeyi. Yani her şey elinizin altında ve gerçekten yani şu yazılımın akıcılığı, pürüzsüzlüğü gerçekten güzel. Yani bir o Apple hissiyatını veriyor. Yani buna diyebilecek bir şey yok. Yani Togg açısından kıyaslarsak yani arada şu an biraz uçuruma yakın bir fark var. Yani yazılım stabilitesi anlamında, yazılımın sadeliği, anlaşılabilirliği, akışkanlığı bakımından gerçekten bayağı bir fark var açıkçası. Yani çünkü Togg yine akıcı, yani kasmıyor, ağır kalmıyor ama yani şu pürüzsüzlükle kıyaslamak bana göre çok doğru olmaz yazılım açısından. Çünkü Tesla zaten kendini oldukça kanıtladı yani bu konuda özellikle. Buradan da aracın mesela bagajını, şarj kapağını şu şekilde açabiliyorsunuz. Mesela şarj kapağını şu anda açtım. Direkt şarj menüsü geldi gördüğünüz gibi. Şu an kapattım. Yani oldukça sade, şık bir arayüzü var. Buradan hızlı Kontrollere ulaşabiliyorsunuz. Uygulamalara ulaşabiliyorsunuz. İşte yol kamerası var. Yani aracın kameraları bu şekilde gayet net bir görüntü sağlıyor açıkçası ve kayıt özelliği de çok büyük bir artı tabii ki. Bu şekilde yani burada bir saklama haznesi var. Bunun dışında şurada bir göz var. Yine bir saklama haznesi. Derince bir göz. Burada bir aydınlatma da var. Burada telefon kısmı var. Şimdi tekrar sürüşümüze devam edelim ve bir otopilot deneyimini, daha doğrusu bunda tabii standart otopilot, yani aracın üzerindeki adaptif hız sabitleyici artı şerit takip sistemi, otomatik direksiyonla kombine bir şekilde olan otopilot var. Yani aslında TOGG'daki ile eşdeğer şu an bundaki otopilot. Eğer ek bir paket satın almazsanız, geliştirilmiş otopilot veya full self driving satın almazsanız, ki zaten Türkiye'de full self driving yok şu anda. TOGG'a benzer oluyor otopilot deneyimi. Otomatik direksiyon ve otomatik pedallar diyebiliriz buna kısaca. Şimdi buna da bir göz atalım ve sürüşe devam edelim. Bu araçta aynı zamanda park sensörü bulunmuyor. Aslında yeni model Tesla'larda hiçbirinde park sensörü bulunmuyor. Her şey kameralar üzerinden görüntü işlemeyle yapılıyor. Yani tabii bu birçok eleştiriye maruz kaldı bu durum. Özellikle kameranın tozlu, kirli olduğu zamanlar, arka kamerada yıkama fonksiyonu da bulunmadığı için özellikle yağışlı, karlı veya çamurlu yollarda kirlendiği için bazı olumsuz durumlarla karşılaşabiliyormuş. Tabii doğal olarak, çünkü görüntü işleme ideal koşullarda düzgün bir şekilde çalışabilir. Aynı şekilde yolun ve duvarın dümdüz aynı renk tonunda ve düşük ışıkta, yani yolun duvarın sınırlarını algılayamadığı, nasıl insan gözü bazen yanılabilir. Yani görsel yanılsamalar olabiliyor. İşte kamerada bu şekilde yanılabilir. Daha doğrusu kameranın bilgisayarı, görüntü işleyen bilgisayarı, yazılımları. Bu konu biraz eleştiriliyor tabii ki. Yani Tesla oldukça her şeyi kamera üzerinden yapıyor. Ekstra bir sensör kullanmıyor. Şurada durursam Dörtlüleri nereden yakıyorduk ya? Basit olmalı. Heh, burada. Aynen, basit düşünmem lazım. Çünkü dörtlü en ihtiyaç duyulabilecek şey olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi Tesla Model Y'de otomatik pilotu deneyeceğiz. Yani otomatik pilot dediğim otomatik pedal ve otomatik direksiyon. Yani geliştirilmiş otopilotla veya FSD ile karıştırmayın bunu. Şimdi ekran ayarlarından öncelikle otopilota giriyoruz. Otomatik direksiyonun aktif olduğunu emin olmamız gerekiyor. Şunu da seçili olabilir çünkü. Evet, aracı park konumuna alalım. Bunları onaylıyoruz eğer aktif değilse. Ki demin aktifti de ben yine de göstermek istedim. Bunları onaylıyoruz. Her şeyi istediğimize göre ayarlayabiliriz. Tamam, daha fazla şey yapmayalım. Evet, şu anda normal sürüşteyim. Otopilotu aktif ediyorum. Şu anda otopilot aktif. Ekrandan da bunu görebiliyorsunuz. Yani tam ekran yaparsak. Şu anda ne pedallara ne de direksiyona hiçbirine dokunmuyorum. Tabi ara ara benden direksiyona dokunmamı isteyecek. Çünkü burada olduğumdan emin olması lazım. Şu an şerit çizgilerini bu şekilde gördüğünü görüyorsunuz. Şu mesela istiyor, şu şekilde uyarıda bulunuyor bana. Ben dokunduğum zaman zaten o uyarı da gitmiş oluyor. Bu bütün araçlarda var. Güvenlik standardı bu. Yani yoldaki araçları görüntü işlemeyle, ön kamerayla bu şekilde gösteriyor. Hızı bu şekilde arttırabiliyorsunuz şu tuşlardan. Buradaki tekerlekten arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bunu sağa ve sola çekerek şuradan öndeki araçla olan mesafenizi ayarlayabiliyorsunuz. Şu an mesela en yakına getirdim. Bakalım ne yapacak. Şu an yolun hız sınırına göre ayarlı olduğu için öndeki araca fazla yakınlaşamıyoruz. Buradan mevcut hız dersek, hızı daha da arttırırsak, evet olmadı. Şu an sürüş esnasında daha fazla kurcalamak istemiyorum.
Evet, şu anda gayet temiz bir şekilde sürüşü gerçekleştiriyor. Şerit çizgileri şu anda net bir şekilde görünmüyor.
Şimdi sol tarafta kalın.
Evet, şu anda ters bir hamlede bulundu ve kontrolü hızlı bir şekilde devraldık. Evet, ki solda kalacaktım. Haritada o şekildeydi. Yanda da araç vardı. Neden böyle bir şeyde bulundu? Tabii şerit çizgileri görünmüyordu ama yani bu şekilde bir ani bir şey de beklemiyordum açıkçası. Evet, şu anda hızı arttırdık. Şunu düzeltelim. Hız sınırı yapalım. Evet, şu an otomatik direksiyon. Bu şekilde şerit çizgileri çok net olmayan yollarda bu şekilde gayet
300 metre içinde sağ taraftaki Okulu Caddesi rampasına gidin.
güzel bir şekilde kontrol ediyor aslında az önceki durum haricinde. Ya tabii öyle noktalarda zaten sizin normalde devralmanız gerekiyor. Tamamen bırakmamanız gerekiyor. Özellikle bir kavşak noktası zaten. Sapağın olduğu bir nokta. Evet, şu an kendisi fren yaptı. Evet, şu an 90'a ayarladım mesela. 68, 70. Yani yumuşak bir şekilde hızlanıyor. Bu güzel bir şey. Evet. Burada kontrolü ben devralıyorum her ihtimale. Ona bırakmadan. Şu az önceki agresif hamleden sonra güvenemedim açıkçası. Yanda da araç olunca fren mi yapacak yoksa yana doğru atılım mı yapacak emin olamadığım için kontrolü kendim devraldım. Şimdi tekrar devreye soktum. Ya zaten bu otopilotu bu tarz yollarda değil. Normal şartlarda otoyollarda kullanmanız gerekiyor. Yani bu şehir içi trafiğinde kullanılacak bir şey değil. Yani bu sürüm değil. Geliştirilmiş otopilot olabilir. FSD zaten olabilir. O zaten o açıdan ona göre tasarlanıyor. Yani yapay zeka destekli çok gelişmiş bir otonom olduğu için, yani mevcut sisteme göre gelişmiş olduğu için daha güven verir tabii ki şehir içinde, ama bunlar normalde şehir içlerinde bu şekilde kullanılmaması lazım. Yani Tabi artık direksiyona dokunmanız da yetmiyor bu sistemlerde. Direksiyona böyle hafif bir dönüş kuvveti uygulamanız gerekiyor. Yani normalde kapasitif sensörlerle sadece dokunmanız yetiyordu. Sonra güvenlik regülasyonundan dolayı onu değiştirdiler. Yani bu daha güvenli bir çözüm olduğu için sizin araçta uyanık ve kontrol altında olduğunuzu bilmesi açısından buna dönüştürüldü. Hatta biraz daha bile uzun süre istedi kontrolümü. Otopilot bu şekilde. Yani öndeki aracın sinyalini bile şurada ekranda görebiliyorsunuz. Aslında motosikleti bu şekilde görebiliyorsunuz. Görüntü işlemeyle çevredeki faktörlerin simülatif görüntüsünü oldukça güzel bir şekilde ekrana yansıtıyor.
Şimdi soldan devam ederek Ulubatlı Hasan Bulvarı üzerinde kalın.
Yani gerçekten Tesla şu yönden çok iyi. Yani gördüğünüz gibi öndeki araç. Evet, o şekilde. Yani bütün trafiği burada gösteriyor size.
300 metre içinde sağ taraftaki Ulubatlı Hasan Bulvarı rampası.
Şu an tabii hız sınırlaması çok düştü. Gereksiz yere, yani şu ülkemizdeki levha sınırlamalarına da değinmeden geçemeyeceğim yani. Normalde 82 olan hız sınırı olan yolda neden beni düşürüyorsun? O da anlanılacak bir şey değil yani açıkçası. Tam da Batçık'ın orada girişinde.
Şimdi sağ taraftaki
Ya bu tarz şeyler aslında kazaları önlemek değil, daha çok kaza yaratacak nitelikte oluyor. Yani bu kadar da zaten levha eksiği de çok fazla bulunuyor. Yani daha fazla levhaya ihtiyaç var bana göre. Bazı yerlerde zaten hız levhaları yetersiz. Ben bir kez öyle ceza yemiştim. Yani TOGG'da ADAS açıktı.
200 metre içinde hedefiniz sağ tarafta olacak.
Levha tanımayla otomatik hızı ayarlama açıktı. Ona rağmen ceza yedim. Bütün levhaların hızına göre yavaşlayıp hızlanıyordu. Yavaşlayıp hızlanıyordu. Bütün araçlar beni geçiyordu. Ona rağmen ceza yedim yani. Neyse, daha fazla bu konuyu uzatmayacağım. Evet. Bu şekilde kalabiliriz. Buradan P'yi alalım.
Aracı şarja takıp yerine bırakalım. Şarj kapağımızı açtık. Buradan şarj kablomuzu aldık ve bu şekilde yerleştirip şu anda şarj oluyor. Evet, genel izlenimlerimden bahsedersem konfor bakımından, koltukların rahatlığı bakımından güzel. Yani bayağı benzer. İç mekan olarak güzel, rahat. Yani oldukça ferah. Rahat bir şekilde konfor sunuyor. Sürüş olarak sadece süspansiyonlar daha sert, biraz daha bozuk yollarda, engebeli yerlerde biraz daha hissettiriyor yolun sarsıntısını ve yol gürültüsünü biraz daha fazla hissedebiliyorsunuz bozuk olan kısımlarda Togg T10X'e göre. Tesla biraz daha fazla içeriye bozuk yollarda ses alıyor ve daha fazla hissettiriyor sarsıntıyı. Biraz daha insanı rahatsız ettiriyor yani. Togg'da daha konforlu bozuk yollarda, normal yollarda daha yumuşak bir araç. Ama Tesla genel olarak biraz daha sert. Yani direksiyonu daha sert, pedallar daha sert, gaz pedalı çok hassas. Yani biraz bastığınızda bir anda hızlanıyorsunuz. Yani biraz böyle konfor olarak yani Togg daha iyi bir araç bana göre. Ama performans anlamında kıyaslamaya gerek yok. İki araç da birbirine denk zaten. Özellikle şu iç mekan deneyiminden bahsedersem, aracın bütününden bahsedersem araç gerçekten güzel bir araç Tesla. Yani bunun zaten yazılımını bahsetmiştim. Gerçekten başarılı bir yazılım var. Yani çok pürüzsüz, akışkan. Yani ve oldukça sade bir arayüzün olması da yani gerçekten güzel bir deneyim sunuyor sizlere. Buradan kameraları görebiliyorsunuz. Yani şimdi ekran, tek bir ekran var içeride. Togg'daki gibi boydan boya bir ekran yok. Tek bir ekran var ama yine de güzel. Neden güzel? Çünkü Togg'daki ekranlar da yani yüksekliği şu kadar yaklaşık. Yani bu kadar ve boydan boya. Ya tamam, çok fazla ekran var. Çok fazla kısma ayrı ayrı uygulamalar koyabiliyorsunuz Togg'da ama burada yani özellikle tek uygulama olarak, tek ekran olarak yani örneğin yani şu kameraları oldukça büyük bir şekilde görebiliyorsunuz. Daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu haritayı çok daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Diğer uygulamaları çok daha büyük bir şekilde, rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani bu açıdan gerçekten başarılı. Yani tek ekran bile olsa Gerçekten güzel. Yani evet, doğru düzgün fiziksel bir buton yok. Her şey ekranlardan. Ama yani mesela torpido gözü var. Buradan torpido gözünü açacağım şimdi. Buna basıyorsunuz ve torpido gözü açılıyor. Yani içerideki her şey neredeyse ekranlardan olmasına rağmen bu arayüzün sadeliği, pratikliği bence onu kapatıyor. Yani o eksikliği kapatıyor fiziksel tuş olayını. Ama biraz daha bazı şeylerde fiziksel tuş olmasını ben seviyorum açıkçası. Yani bu şekilde her şey arayüzlere bağlı olduğu zaman bazen uğraştırabiliyor. Ama mesela örneğin yani klima kontrolü bile şuradan basıyorsunuz. Yani buradan istediğiniz gibi fanların yönlendirmesini ayarlıyorsunuz. Yani şu arayüzler gerçekten bir Apple <laughs> deneyimi sunuyor size. Yani gerçekten başarılı animasyonlar var. Arka kısım bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yani bence genel olarak yani bu yazılımı zaten geçiyorum. Bu apayrı bir konu. Yani Togg'la kıyaslarsam Tesla çok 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 ilerisinde şu anda zaten yazılım olarak, onu zaten geçiyorum. Togg'un daha bayağı gelişmeye, yol kat etmeye ihtiyacı var yazılım konusunda. Yani birinde artı olan şey diğerinde eksi olabiliyor. Diğerinde artı olan şey öbüründe eksi olabiliyor. Bu şekilde değerlendirirsek genel olarak birbirine denk araçlar. Ben açıkçası beğendim. Yani evet, biraz tabii farklı geldi bazı şeyler ama bazı şeyler de bir o kadar güzel hissettirdi yani. Evet, Tesla Model Y test sürüşü videomuz bu şekilde. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.